Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar videoma geçmeden önce kanalıma destek olarak abone olmayı zil sesini açık bırakmayı ve yorum yazmayı unutmayın Yalı Çapkını dizisinin setinden Afra Sanacoğlu'nun yepyeni kareleri geldi. Yeni gelen kareleri sizler için videomda düzenledim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.